Gözyaşlarımla.
Gözyaşlarımla
Rükûm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok yalan dünyada.
ya da
Dünya yalan imiş. Ben ne attım yalandan bayağı. <laughs>
Allah gitsin hocam bize.
baba arkama, arkama geçin.
Ya sen unuttum.
Arkama arkada durun diyorum size hala da.
Hadi bakalım. İşin esprisi de olsun değil mi?
Allah Allah. Tamam abi. Atletliğini de istemiyorum lütfen.
Yalnız, yalnız seni giy abi.
Ama yok ki. Ip ıslak, ıp ıslak.
Islak olması daha iyidir.
Vallahi mı söylüyorsun?
Tabii ki.
Hani yenge, yenge oradan yavaş git ha.
Devam, devam.
Devam devam.
Devam.
Yengem dedim çıkamayacak dedim oraya dedim ama. Yenge hakkını helal et. Hep kandırdım seni.
Güzel, seni seyretmek cihana bedel. Gel gel efendim, seyranın güzel. Seni seyretmek cihana bedel. Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Aşkın yandırır, yürek kandırır, sevenler yanar senin yoluna.
Yoluna.
Aşkın yandırır, seven andırır, gönül baktırır senin yoluna.
Orada bir tane ilahi okudu.
Gel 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 efendim, seyranın güzel.
Gel gel gel.
Siz niye erken kaçtınız ya öyle?
Gelin bakalım bir.
Vallahi çok fenasın abi sen ya. Tabii beyim. Oho.
Ahmet, Ahmet gel Ahmet'im, gel Ahmet'im.
Siz burada mısınız ya?
Ahmet olmadan burada olmaz, dur.
Selamünaleyküm. He?
Olmaz ya, gel. Nasılsın Ahmet'im?
Allah razı olsun inşallah benim.
Oy canım benim. Allah razı olsun. Ahmet on numara.
Geçmiş olsun. Nasıldı?
Ahmet, Hasan abi de geldi bak, Hasan abi de geldi.
Razı olsun inşallah.
Hasan abi. Hasan abi gel. Gel baba, sen olmadan olmaz.
Mihrab'ın grubu.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hepsi var ya böyle.
Baba ne yapıyorsunuz?
Allah razı olsun. Nur Nurdağı'na çıktık.
Nasıl keyifler?
Şükür olsun indik çıktık. Allah nasip etti bize.
Cenab-ı Allah.
O hayırlı olsun abi telefonu.
Oo! Kızım da burada. Ya yeğenler burada. Figen burada. Yeğenler hep burada. Aynen. Hadi cümlete selamünaleyküm.
Asıl çıkış burası mı?
Neresi? Asıl çıkış şu köy, arkada da köy var orası.
Burası değil.
Hadi herkesi öptüm.
Anlattım çocuklar, sen yok.
Saygıyla kalın. Allah'a emanet olun.